Azerbaycan'ın Ermenistan işgalinden kurtardığı Karabağ Zaferi'nin üzerinden neredeyse 3 yıl geçti. Bu süreçte Azerbaycan hem işgalden kurtardığı topraklarda altyapı çalışmaları yürüttü hem de Ermenistan ile kalıcı barış için ciddi çaba sarf etti. Ancak kalıcı barışın sağlanabilmesi için Ermenistan'ın çıkardığı zorluklar hala bölgede gerilimin ana kaynağı.
2020 yılında Azerbaycan 44 günlük savaşın ardından Ermeni işgali altındaki topraklarını kurtardı. Zaferden sonra ise bölgede altyapı çalışmalarına başladı. Karabağ'ın bir kısmını kısa sürede yerleşime açtı. Bakü-Erivan hattında barış görüşmeleri de Türkiye öncülüğünde başladı. Rusya, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği arabuluculuğunda yürütülen barış görüşmelerine rağmen Erivan yönetiminin tutumu bölgede gerilimi tırmandırıyor. Ermenistan imzaladığı anlaşmalarla Karabağ'ın Azerbaycan toprağı olduğunu kabul etse de atması gereken adımları atmaktan kaçınıyor. Anlaşmazlığın en önemli nedeni ise Karabağ Ermenilerinin durumu. Karabağ'daki Ermeni nüfusun Azerbaycan'a entegrasyonu Bakü yönetiminin en çok önem verdiği konulardan biri. Aliyev yönetimi Karabağ Ermenilerinin Azerbaycan vatandaşı sayılacağı konusunda net. Karabağ'daki sözde rejimin feshedilmesini ve bölgede Azerbaycan yasalarının yeniden geçerli olmasını talep ediyor. Bu konuda Ermenistan yönetimi sorumluluklarını yerine getirmezken bölgedeki bir diğer anlaşmazlık konusu da Karabağ'daki Ermenilere ulaşımda kullanılan güzergahlar. Karabağ'da yaşayan Ermeniler Ermenistan'a gidiş gelişlerinde Laçın-Hankendi yolunu kullanıyor. Ancak kaçak eşya taşınmasında kullanıldığı ve sınır muhafızlarına ateş açıldığı için Laçın-Hankendi'den geçişler kısıtlandı. Azerbaycan, Karabağ'daki Ermeni nüfusa sevkiyatlar için Ağdam-Hankendi yolunun kullanılmasını istiyor. Ermenistan ise konuyu sürüncemede bırakıyor ve Karabağ'daki Ermeni nüfusun insani krizle yüz yüze kaldığını iddia ediyor. Ancak Ağdam-Hankendi hattından Azerbaycan tarafından gönderilen insani yardım tırları sözde rejim tarafından kabul edilmiyor. Azerbaycan, Karabağ'daki Ermenilerin temsilcilerini entegrasyon konularını görüşmek amacıyla Bakü'ye davet ediyor. Ancak bu davete katılım sözde rejimin farklı bahaneleriyle şimdiye kadar engellendi. Bakü, barışta ne kadar ısrarcıysa Erivan'da gerilim politikasında o kadar ısrarcı. Bölgenin geleceğini de Bakü-Erivan hattındaki bu mücadele belirleyecek.